Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's bir oynuyoruz. Arkadaşlar, korku oyunu. Öncelikle e, size duyuru yapacağım. Arkadaşlar, lütfen kulaklıkla oynamayın. Kulak, ay, kulaklıkla izlemeyin. Kulaklıkla da izliyorsanız şu anda kulaklığı çıkarın. Çünkü jumpscare'larda çok büyük bir bağırma sesi olacak. Şöyle arkadaşlar, Freddy'nin burnuna dokunabiliyoruz. Ona dokunalım. Saat altıya kadar hayatta kalmamız gerek. Bu robotlar bize saldıracak. Arkadaşlar, bir de şu sol altta elektrik var. Kapıları falan açtığımızda elektriğimiz daha fazla gidiyor. Bunun için her şeyin açık, kapıları kapadığımızda her şeyin kapalı durması, sadece bir ses falan duyduğumuzda bakmamız lazım. Ve çok ara sıra. Çünkü elektrik bitince yine jumpscare yiyoruz. Arkadaşlar, saat bir oldu. Şöyle bekleyelim Bonnie'nin harekete geçmesini arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, daha çok F N A F gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olun arkadaşlar. Biraz daha dokunalım burnuna. Böyle bakalım, harekete geçen hiçbir robot yok daha. Zaman biraz daha bekleyelim. Saatin iki veya üç olmasın. Yoklar. Bir de arkadaşlar bir tane daha robotumuz var. O da Foxy. Burada Foxy var arkadaşlar Pride Cove'da. Burada Stage'de de ağzı açık olan Freddy. Şuradaki Bonnie. Sarı olan da Chica. Saatimiz iki oldu. Şu da arkadaşlar Cupcake ve bir robotumuz harekete geçti arkadaşlar. Bakalım kim geçmiş? Arkadaşlar, Bonnie gitmiş. Bonnie burada arkadaşlar. Şu anda. Biz burada bekleyelim. Bugün arkadaşlar sadece ikinci geceye kadar oynayacağım. Bu geceyi bir de bir sonraki geceyi. İleride daha sonraki gecelerde oynayabiliriz.
Şöyle Bonnie arkadaşlar buraya geçmiş. Saat iki bekleyelim. Altta arkadaşlar robotlar tamamen stage'e geri dönüyor. Alttan sonra işimiz olmuyor. Alt beş gece kazandığımızda arkadaşlar bitiriyoruz oyunu. Bir de sonraki geceler de var. Daha sonra özel karakterlerin, robotların zorluğunu ayarlayabildiğin. Kimse gelmiyor. Saatte üç oldu. Şu da arkadaş bağıracaktım, bağırmadım. Arkadaşlar şuradaki de Endoskeleton. Bunların içindeki şey. Bunların içinde dışında kıyafetler var. Kıyafet gibi. Bunların içinde de endoskeletonlar var. Asıl robotlar. Bakalım Bonnie nereye gitmiş arkadaşlar. Bonnie burada. Başka bir harekette mi? Değil. Bakalım Bonnie'ye hala orada. yüzde elli şarjımız var. Saat üç. Yarı zamanda yarıya kadar arkadaşlar şarjımızı kullanmışız. Şöyle kapılarımızı da kapatabiliyoruz. Camdan bakıyorlar zaten geldiklerinde. Bonnie yer mi değiştirmiş? Evet arkadaşlar, Bonnie orada. Burada Bonnie. Evet arkadaşlar, sadece Freddy kalmış. Chica da yer değiştirmiş. Burası da arkadaşlar, burada kamera görüntüsü yok. Bakalım Chica nerede? Chica burada arkadaşlar. Ağzını açmış tavuk gibi bekliyor. Oh! Evet arkadaşlar, jumpscare yedik. Korkunçtu. O zaman bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kısa olsun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.